Sevgili izleyenler, ben psikolojik danışman Seda Kaya. MİDRAM TV kanalımızın Bir Adım Başarı programının ikinci bölümünde uzman rehber öğretmenimiz Mehmet Selim Yiğit hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam, ilk bölümümüzde YKS sonuçlarını konuşmuştuk sizinle birlikte. Bize güzel bilgiler vermiştiniz.
Evet.
Peki tercih süreci başladı, kılavuz yayınlandı. Adaylar tercihlerini neye göre yapacaklar, nasıl yapacaklar, ne zaman yapacaklar? Hatta kaç tercih hakları var?
Tercih dönemi resmi olarak 27 Temmuz'da başladı ve 8 Ağustos 23.59'a kadar devam edecek.
Hı hı.
Bu süre içerisinde öğrencilerimiz tercihlerini ÖSYM aday işlemi sistemi üzerinden yapacaklar.
Hı hı.
ÖSYM aday işlemleri sisteminde şifreleri varsa kendi şifrelerini kullanacaklar. Eğer aday şifresi yoksa E-Devlet şifresiyle giriş yapıp tercihlerini yapabilecekler. Ve bu süreç içerisinde tercih yapan adaylarımız tercihlerini görüntüleyebilecek, güncelleyebilecek, sıralamalarını değiştirebilecek ya da yeni tercihler ekleyip eskilerini silebilecek şeklinde olacak.
Hı hı. Hı hı.
24 tercih hakkı var adayların, fakat şunu da bilmeleri gerekiyor, 24 tercih yapmak zorunlu değil. Yani isteyen 24 tercih yapar, isteyen de 11 tercih yapar, isteyen 12 tercih yapar.
Hı hı.
Bu şekilde.
En fazla 24 tercih hakları var.
Evet, en fazla 24 tercih yapabilecekler. 24 tercih hepsini yapmak zorunlu değil. Tekrar etmekte fayda var.
Peki hocam. Tek bir tercih bile yapabilirler mi?
Evet. Evet, yani mesela ben Burdur psikoloji danışmanlık okuyacağım diye ısrar ederse sadece orayı yazabilir.
Evet, peki hocam. Peki tercihler puana göre mi yapılacak, sıralamaya göre mi yapılacak? Bu da genelde merak konusu.
Evet, puanlar yıldan yıla sınavın zorluk derecesine göre yükselip düşebiliyor. O yüzden puanlar güvenli değil tercih yapmak için. Sıralama daha sağlıklı. Yani her sene kaçıncı sırada olduğu önemli öğrencinin. O yüzden öğrencilerimizin lisans tercihlerini özellikle başarı sırasına göre yapmaları daha mantıklıdır.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey de var. Ön lisansta sıralamalar çok yüksek ve öğrencilerin gözüne de yani çok zor gelebilir.
Hı hı.
O yüzden puana göre yapılması bana göre daha mantıklıdır ve yaklaşık 20 yıldır da ben ön lisans tercihlerini puana göre yapıyorum.
Hı
Fakat makası biraz geniş tutuyorum ve bugüne kadar da çok böyle fazla bir şey olmadı.
hı.
Yani bir yanılma olmadı.
Evet, ön lisans tercihlerini puana göre, lisans tercihlerini sıralamaya göre yapmaları daha sağlıklı olacaktır.
Evet, evet.
Makası doğru tuttukları takdirde özellikle anladığım kadarıyla.
Aynen o şekilde. Evet.
Peki hocam, genel olarak sağlıklı bir tercih listesi nasıl olmalı?
Ya sağlıklı bir tercih listesi 3 aşamadan oluşması gerekir. Şöyle bir form hazırladık eğer kamera görebiliyorsa. Bu forma benzer diğer danışman arkadaşların yaptığı formlar da var. Mesela internet ortamında bulunabilecek bir formdur.
Hı hı.
Üçe böldük tercihleri. Tercihlerin %25'ine kendi başarılı sırasının üzerinde fantastik ya da işte ideali olan ya da ne bileyim işte ben burayı kazansaydım iyi olur dediği bölümleri yazabileceği %25'lik bir bölüm ve
Riskli dediğimiz mi?
yani riskli bölge dediğimiz kısım.
Evet.
Hani öğrencinin ben niye burayı yazmadım diye aklında kalmasın dediği bölümler.
Hı hı.
Burası gelseydi çok iyi olurdu dediği bölümleri yazabileceği bir kısım. Bunu risk derecesine göre %30'a da çekebilir, daha fazla da alabilir. Orta kısımda işte kendi başarı sırasına daha yakın olan yerleri 3-5 aşağı yukarı gidebileceği bölümleri yazdığı %50'lik bir alan tanıyoruz orada.
Hı hı.
En sonunda da başarı sırasına göre kesin gelebilecek yerleri de %5'lik bir kısma 6, 7, yani bunu risk derecesine göre düşürebilir ya da yükseltebilir, 10'a kadar da çıkarabilir şeklinde yazarlarsa böyle iyi bir tercih listesi bu şekilde oluşur.
Hı hı. Hı hı. Son kısımda daha garantiye almak açısından değil mi?
Evet, son kısımda daha garanti. %25'lik son kısımda daha garanti, kesin gelebilecek yerleri yazmaları daha mantıklı olur.
Peki hocam. Hocam, bir şehir efsanesi midir? Ölü tercih diye bir şey var mıdır? Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Ya ölü tercih diye bir şey vardır ama yani mantığı yanlış anlatılıyor.
Hı hı.
Geçmişte bununla ilgili çok hatalar yapıldı. Mesela psikolojik danışmanların çok fazla olmadığı, işte rehber öğretmenlerin çok fazla olmadığı dönemlerde çok yanlış yapıldı.
Evet.
Yani sırf bir bölümün puanı ya da başarı sırası daha yüksek diye istemediği halde çok istediği bir bölümün üzerine yazıp maalesef istemediği bölüme yerleşen insanlar oldu.
Hı hı.
İşte bu ölü tercih. Yani ölü tercih budur aslında.
Hı. Yani istemediğiniz bir şeyi listenize yazmayın.
Evet. Yani istemediği bir bölümü sırf puanı yüksektir diye istediği bir bölümün üzerine yazmak aslında ölü tercih odur.
Hı hı. Evet, evet.
Mesele bu yani. Bu yüzden öğrencilerden şunu istiyoruz.
Peki hocam.
Yani asla ve asla istemedikleri bir bölümü puanı ne olursa olsun istedikleri bir bölümün üzerine yazmasınlar.
Hı hı.
Peki hocam, adayımızın birden fazla bölüm tercihi varsa sıralamayı nasıl yapacak, neye göre yapacak?
Yani benim düşünceme göre önce bölüm tercihi yapması gerekiyor. Mesela bir örnek verelim, eşit ağırlık öğrencisi. İşte PDR geliyor, psikoloji geliyor ve sınıf öğretmenliği geliyor. Bu üçünde tercih listesi oluşturdu.
Hı hı.
Şunu yapmaması gerekir. Yani mesela bir sınıf yazıp bir PDR, bir psikoloji, sonra tekrar sınıf, tekrar psikoloji, tekrar PDR, bu şekilde bir tercih listesi yanlıştır.
Hı hı.
Şunu yapması gerekir. Öncelikle bölüm tercihi yapılması gerekiyor. Mesela ben hangisini daha çok istiyorum?
Hı hı.
Ona karar verip mesela ben PDR okumak istiyorum dediği anda seçtiği PDR ile ilgili yerleri önce kendi arasında bu sisteme göre listeye oturtup ondan sonra diğer bölüme geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bölümler karışık olduğu zaman bu sağlıklı bir tercih listesi değildir.
Peki hocam. Dediniz ki bölüme göre tercih yapmalı. Bazen illere göre tercihler de oluyor.
Evet.
Tabii adayların kişisel tercihlerine de göre de sanırım önceliklerine göre de
Önce bölüm tercihi, evet, önce bölüm tercihini yapıp sonra illeri sıraya koyması gerekiyor.
iller arasında tercih yapması gerekiyor.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz yine verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
İzleyicilerimize söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
İzleyicilerimize söylemek istediğimiz şey her zamanki gibi yayınlarımız devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin.
Peki, çok teşekkürler. Hoşça kalın.